Merhaba arkadaşlar, Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacaktır? Dizinin yeni bölümünde Cabir Ağa geldi ve aşiret savaşı başlıyor. Geçen bölümde Raşit Müdür'ün polis karakteri olduğunu öğrendik. Raşit Müdür'ün geçmişi de kirli ve gelecek bölümlerde göreceğiz. Selim vuruldu ama Selim'in ölmeyeceğini burada hepinize üzülerek söylüyorum. Selim, Mahir ve Canfeza'nın başına bela olmaya devam edecek. Asıf Bey konağındaysa her şey karma karışık. Mahir'i Sıla'yla evlendirmek için şekilden şekile giren Asıf Bey köşeye sıkışmış vaziyette. Geçen bölümlerde Sıla'nın canına kıyması ve bebeğini aldırmak istemesi Cabir Ağa'nın kulağına gitti. Cabir Ağa diziye dahil oldu. Çok güçlü bir aşiretin reisi olan Cabir Ağa, Mahir'le Sıla evlenmezse bütün konağı öldürmekle tehdit etti. Ama Mahir Sıla'yla evlenmek istemediğini söyledi. Ancak her ne olursa da Canfeza ve Mahir aşkına engel olamayacaklar. Sizler de Mahir ve Canfeza çiftini nasıl buluyorsunuz? Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizler de benim emeğim karşılığında kanala abone olmayı ve destek için videomuzu beğenmeyi unutmayın.